MUNSO yirmi bir online konferansına katılan onuncu sınıf öğrencilerinden Yusuf Bircan Arslan Litvanya delegesi olarak, Begüm Mezgel Türkiye delegesi olarak, Ceren Başkurt Çekya delegesi olarak, Barancan Oğuz Yunanistan delegesi olarak ve Yağmur Özköse Güney Kore delegesi olarak toplam üç komitede faaliyet gösterdi. Kriz Komitesi, Genel Kurul Komitesi, İnsan Hakları Komitesi ve Güvenlik Konseyi'nden oluşan komitelerde delegeler, Azerbaycan-Ermenistan Anlaşmazlığı, Myanmar'daki çatışmalar ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir Belarus ayaklanmalarına ilişkin oluşturulan gündem maddeleri üzerine araştırmalar yaparak çözüm süreçlerinin parçası olmaya çalıştılar. Bu çalışmalar kapsamında Belarus protestolarının Covid on dokuz sürecini tehlikeye atan olumsuz getirileri üzerine çözüm önerileri sundular ve Azerbaycan-Ermenistan anlaşmazlığını çözüme kavuşturması beklenen öneriler geliştirdiler. Okul Müdürü Bahattin Erel, M U N okulu olma yolunda atılan ciddi adımlarla ismini konferanslarla duyurmayı başaran Edirne Safir Okulları'nın programa ilişkin olarak en kapsamlı çalışmaları gerçekleştiren okullardan biri olduğunu belirtti. Erel, M U N çalışmalarıyla öğrencilerimizin dünya ve ülkemiz sorunlarının farkında olmaları, bu sorunlara çözümler üretmeleri, analitik düşünme ve empati kurma becerilerinin geliştirilmesi amaçlanmaktadır diyerek Safir Okulları olarak M U N programına verilen önemin altını çizdi.